Üçüncü rol evliliğimiz. Bir gün Bağırmayan Anneler Atölyesi yapıyoruz. Böyle konuşuyoruz falan. Konu evliliğe geldi. İşte yani hani karı koca arasında bir huzur da tesis etmek önemli ki bir aile huzuru neticede konuşuyoruz hani. Ondan sonra böyle konuşuyoruz falan. Bir hanım dedi ki ya Hatice'm iyi güzel dedi. Yani bu dediklerinize hayır demez zaten kimse. Hani hepimiz isteriz ki evimizde, evliliğimizde mutlu olalım. Ama ve lakin dedi çoluk çocuk olunca yani iş, yani onlar diyelim uyuduktan sonra bile çocuklar bir evliliğe dedi ayıracak vakit mi kalıyor ki dedi yani. Nerede o vakit dedi, o zaman nerede? Dedim ki siz sorduğunuz için dedim izin verir misiniz? Sizin üzerinizden örneklendirelim bunu ve bir vakit arayalım. Tabii dedi, lütfen dedi. Dedim kaç çocuğunuz var? 2 çocuğum var dedi. Kaç yaşındalar dedim. Biri dedi 5 yaşında, biri 7 yaşında. Çocuklarınız dedim o zaman okula gidiyor öyle değil mi dedim. Evet dedi, gidiyorlar. Kaçta gidip kaçta geliyorlar dedim. İşte 9'da gidip 4'te geliyorlar tarzı bir şey söyledi. Velev ki yarım gün olmuş olsa bile.
Hı hı.
Çocuklarınız okuldayken siz ne yapıyorsunuz dedim. Çünkü baktığımız zaman dedim 9'dan 4'e kaç saat var? 7 saat. 7 saatte siz ne yapıyorsunuz? Dedi ev işi. Ev işi dedim 7 saat sürüyor mu her gün gerçekten? Yani hiç buna dakika tuttunuz mu? Çünkü her gün halı silmiyoruz herhalde. Her gün cam silmiyoruz. Hani arada bir büyük temizlik yaparsın amenna, o da sürer yani.
Yani.
Ama her gün mü? Her gün mü yemek yapıyoruz? Her gün mü ütü yapıyoruz? Yani bu işler her gün var mı? Yani şahsen <laughs> ben de 14 yıllık ev hanımı olarak her gün yapılmıyor arkadaşlar. Her gün bir derlemen, toplaman, belki bir süpürge açabilirsin her gün falan tamam. Ama her gün toz da almazsın. Bunu yapan hanımlar bence ne yapacaklarını bilmedikten ev işlerine sarıyorlar.
Hmm.
Bunu düşünüyorum. Yani çünkü onu yapmasa ne yapacak yani? Ona sarıyor, bari oradan kendimi diyor var edeyim yani. Her gün diyor ben halıları silkelerim, şey yahu niye yapıyorsun? Yazık, canına yazık ya. Her gün yapma bunu yani. Ne gerek var ki? Ya da her gün mü yatakların nevresimini değiştiriyorsun? Bazı şeyleri de biz acaba yani lüzumsuz yere mi iş ediniyoruz kendimize?
Hı hı.
Yok dedi tabii her gün yapmıyorum. Her gün yapmıyorsanız 7 saat gerçekten dedim sürer mi? Yani şöyle bir kafanızda dedim planlayın. Mesela bir yemek yapmanın kaç saat sürdüğünü bir... Çünkü her gün dolma mı sarıyorsun ki yani hadi her gün sürüyor diyeyim. Arada yapılan şeylerdir o zor işler ve uzun süren işler ve ona da tüm gününü ayırırsın zaten. Bugün dersin dolma, hatta dolma günü yaparsın, konu komşu toplanırsın, biraz buzluğa falan da atarsın yani. Çünkü o her gün yapılan bir şey değildir.
Hı hı.
Doğru dedi, yok dedi, işte dedi, ismini vermeyeyim şu programı da dedi takibi. Hah dedim yani eğri oturalım doğru konuşalım. Ev işleri dedim o kadar sürmez. Sizin başka yaptığınız şeyler de var aslında. Ve bu yaptığınız şeyler aslında işte televizyon izlemek falan gibi keyif ve anlık keyif veriyor gibi gelse de size şey gibi geliyor günün nihayete erdiğinde. Ya her şeyi yapıyorum vakit yetmiyor.
Evet.
Niye? Bir program reklamıyla bilmem nesiyle 3 saat sürüyor.
3 saat. 3 saatte insan neler yapar? İnanın ben şu pek çok kitabı, yani çok samimiyetle söylüyorum, gün içinde 2 kaliteli saat ayırarak yapıyorum. Bazen bir. İşte biliyorsun bazen bir. Mesela 5'te kalkıp 7'ye kadar çalışarak yazdım ben pek çok kitabımı. Gün başlamadan. Ya da bazen çocuklar yattıktan sonra 9'da 11 arası diyelim ki. Kaliteli bir 2 saatte insan ne çok şey üretir, ne çok şey. İmam-ı Gazali ihyalarını öyle yazmıştı. Sabah namazından gün başlayana kadar ki o birkaç saatlik vakitte yani. Sonra İhya-i Ulumiddin oluyor işte o falan. Onu bir değerlendirdik. Ondan sonra işte çocuklar geldikten sonraki zamanı bir konuştuk o hanımla. Dedim ki çocuklarınız kaçta yatıyor? Dedi 9'da yatıyorlar. Küçük çocuklar çünkü genelde çok geçe sarkmazlar. Sarkan çocuklarda, uyku düzeni oturtulamamış çocuklarda da uykuda bunu konuşmuştuk. Ya günün enerjisini atamıyordur ya anne daha yeterince duygusal doyumu alamıyordur ve çocuk o yüzden sürekli yapışıyordur. Hani belli şeyler vardır. Bunu konuştuğumuz için tekrar etmeyeceğim. Günü doyumsayarak geçirmiş bir çocuk ki güne de erken başlıyorsa, sabahçıysa bu çocuk, yani 6'da 7'de kalkıyorsa bu çocuk 9'da bilemedin 10'da yatar. Peki dedim sonra siz de 10'da yatıyor musunuz dedim. Hayır dedi. İşte 12'ye kadar falan oturuyoruz. Diyelim 10 ile 12 arasındaki 2 saatte ne yapıyorsunuz?
Televizyon.
Yani farkında mısın? Bir şeye zamanımız yok değil. Ona zaman ayırmak istemiyorsun.
<clears throat> Ya da o manada bir hedefiniz yok.
Yok yani işte. O senin önceliğin değil. Önceliğinse kesinlikle ayırırsın. Kimin sözü olduğunu hatırlamıyorum. Yabancı bir yazardı. Böyle bir caps'te denk gelmiştim. Tam da bu demiştim. Şu meğer ki insanların diyor zamanı yok değildir diyor. Öncelikleri başkadır. Hakikaten öyle. Senin hayattaki önceliğin neyse sen çok da yoğun çalışsan, uykundan kesersin, yemeğinden kesersin, bir şeyinden, sosyal hayatından biraz fedakarlık edersin, bir şey yaparsın ve o vakti ayırırsın. Önemli olan sen istiyor musun, istemiyor musun? Şimdi evlilikle ilgili insanlarda şunu görüyorum. Hani yayın yaptığımızda da zaman zaman konuşuyoruz ya. Evliliğe yatırım yapmayı bazen hak edilmesi gereken bir şeymiş. Yani aman bu adam zaten gıcık bir adam, ben buna niye iyi davranayım ki? Ya da aman al, beyefendiler için alan almış satan satmış. Ne olacak ki işte karım zaten falan gibi bir algıyla ilerletilen bir şey de huzur da olmuyor, muhabbet de olmuyor, mutluluk da olmuyor. Ondan sonra gel de bu çocuklara işte bir şey öğretmeye çalış. Çocuklar da geriliyorlar o aile ortamının içerisinde. Ben biraz belki akrep burcu olduğum için akrep burçlarının şeyi vardır. Öyle yazar hani, bilmiyorum astrolojiyle ilgilenenler varsa.
Hayat felsefesi hakikaten biraz keskin bir burçtur. Ya hep ya hiç. Hani bu da çok şey değil, itidal iyidir de.
Hı hı.
Mesela ben hayata bakışımda gerçekten şu var. Kardeşim, bir evliliğe yoluna girdiysen sen, aile olduysan bunu devam ettirmeye niyetin var mı? Yani bu insanla hayatımı ben devam ettireyim diyor musun? Demiyorsan kesat, sürüncemede niye bırakıyorsun? Sana iyi gelmiyorsa bu evlilik, daha iyi bir evlilik yapabileceğini düşünüyorsan, boşanmak da Allah'ın en sevmediği de olsa bir helaldir yani, ayrılabilirsin. Ama bu bir evliliğe devam ediyorsan, bu senin ailense, bu senin eşinse, buradan bak çoluk çocuk ne...
Ki devam et. Yani buradan çünkü şu konuşmalardan hemen değişik değişik ya sürekli boşanmayı öneriyorsunuz gibi yorum yazanlar oluyor.
Ay hayır lütfen ya.
Önermiyoruz biz burada. Yani öneri olarak <laughs> bu kısmı alıyor, diğer kısmı öneri olarak almıyor yani.
Nasıl konuşmam gerekiyor bazen şey yapıyorum. Yani şunu demek istiyorum ki, bir yuva huzurlu, mutlu olsun diyorsan yatırım yapman gerekiyor. Öyle durduğu yerden olmuyor hiçbir şey. Olmuyor. Evlilik de bir bebek. Bakacaksın, altını değiştireceksin, gazını alacaksın, büyüteceksin, seveceksin, okşayacaksın. Evlilik de bir bebek. Bebek gibi büyüyecek yuva. Zaman zaman çatışmaların olur. Zaman zaman gerçekten yani ay bugün de hiç tadım tuzum yok dediğin günlerin olur. İnsanız biz, robot değiliz. Zaman zaman içe kapandığın günlerin olur. Ama bütün bu süreçlerde evliliğin de bir süreç olduğunu bilip benim buraya da bir katma değerde bulunmam gerekiyor mantığının da işliyor olması gerekiyor. Bunu demek istiyorum yani.
Evet.
Yoksa boşanın demek istemiyorum tabii ki. Evliliğe yatırım yapın demek istiyorum. O zaman 3 tane ana başlık söyledik.
Hı hı.
Ebeveynlik dedik, kendimiz dedik ve evliliğimiz dedik. Bu minvalde baktığımız bir zaman yönetimi planı oluşturmamız gerekiyor.